Bunlar bütün ablalar sağlar, sollar, ucunu, önünü, arkasını, altını, üstünü, her yerini seller sular gibi açarken, canlı yayın yaparken, canım bir tanem balım gördün mü? Her yerini huzurlarına kadar her yerini açarken topluluk kuralı ihlali yok. Ahlakını bozan zaten sen. Çoluğun, çocuğun, ananın, babanın, ecdadın gelmişin zaten TikTok deyince kusası geliyor. Bacak arası, üstü, apış arası her yeri gösteriyorsun. Topluluk kural ihlali yok. Ondan sonra canlı yayın açtım. Gördün mü Mehmet aslan gönder, kaplan gönder. Hadi biraz daha göndersen açayım. Bunlara topluluk kural ihlali yok. Bir tane video gönderdim. Bak sadece dedim ki arkadaşlar bu sayfa beni taklit ediyor. Sizleri dolandırıyor. Acil şikayet edin. Bak dolandırıcılık, bak ihlal, kural ihlali yemişim. Ay senin ben tikini tokunu yiyeyim, değil mi? Senin ben tikini tokunu yiyeyim. Bir daha diyorum. Senin ben tikini yiyeyim, tikini. Tikini tokunu yiyeyim. İkisini birleştirince TikTok. TikTok'unu yiyeyim ben senin. Ha? Nasıl bir kuralsın? Nasıl bir tertipli düzenlisin? Kurban olayım o senin tikine tokuna.